Milli İktisat Teşkilatı İttihat Terakki Partisi'nin Birinci Dünya Savaşı öncesi bin dokuz yüz on dört yılında milli ekonomi politikasına yönelik hazırlamış olduğu bir teşkilattı. Encümeni Daniş Tanzimat döneminde oluşturulmuş bilim kuruluydu. Mürur Tezkeresi ikinci Mahmut döneminde oluşturulmuş İstanbul'a gelişi güzel yerleşimleri engellemek için İstanbul'a giriş yani izin belgesiydi. Gelelim paragrafımıza. Osmanlı kapitülasyonlar nedeniyle ekonomik açıdan çökme noktasına geldi. Osmanlı pazarları Avrupa'dan gelen mallarla doldu. Bir müddet sonra Osmanlı'da atölyeler kapandı. Artık üretim yoktu. Dolayısıyla Osmanlı batıdan borç almak zorunda kaldı ve ilk borcunu da İngiltere'den aldı Kırım Savaşı öncesinde. Borçlar borçları takip etti. Bir müddet sonra borçlar ödenemeyince alacaklı devletler Osmanlı'nın kapısını çaldı. Ve alacaklı devletler İstanbul'da Duyun-u Umumiye İdaresi'ni yani Genel Borçlar İdaresi'ni kurdu. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.